Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size videoyu Açtı'dan açılış yapıyorum. Şu an saatlerimiz on iki buçuk. Birazdan otobüsümüz gelecek. Şimdiden bize iyi tatiller olsun, iyi yolculuklar olsun. İstanbul'a, Silivri'ye gidiyoruz. Otobüsümüzü bekliyoruz. Otobüsümüzü bekliyoruz diye sağ tarafı videoya çekmişim. Sol tarafta otobüsümüz bizi bekliyormuş. Hadi Yusuf'um, otobüse doğru yürüyelim.
Gelmedi, yürü.
Arkadaşlar bizim otobüs on iki buçukta yola çıktık. on iki buçuktan sonra şu an saatlerimiz iki buçuk, tam iki saat yolculuk yaptık. Yolculuğumuz çok güzel gidiyor, çok şükür. Allah'a şükür. Ondan sonra hiç uyuyamadım ama otobüste. Şöyle bir yerde mola verdi, dolaşıyoruz. Şurada da hediyelik eşyalar varmış. Ama ben ne buldum? Yusuf'um Ayvalık'tan gelirken bana canım eşim almıştı. Onu dolaba yapıştırdım. Ben de şöyle iki halama canım halam aldım. İkisine aynı renk olsun dedim. Öyle. Kasaya doğru gidiyorum. Arkadaşlar çok şükür sabahı ettik. Şu an saatlerimiz yedi buçuk. İstanbul Esenler'deyiz şu an. Ama biz yine yola devam edeceğimiz için Silivri'ye gidiyoruz. Şu an bir saat burada mola verdi. Bir saat buralardayız.
Evet arkadaşlarım, Silivri'ye gelmiş bulunmaktayız. Şu metro otobüsten indik. Ne diyeceğim? Şu an saatlerimiz dokuz buçuk. Tam dokuz buçukta burada olduk. Çok şükür sağ salim geldik. Bizim otobüs gidiyor.
Feruza, yemekten önce reklam yok. TikTokçu.
Arkadaşlar biz bugün sabah gelmiştik. Sonra yeğenimle, yeğenimle, yok hayır. <laughs> Yeğenimle şey eniştem bizi aldı. O kadar güzel kahvaltılar.
Ya
<laughs> Yok ya, ne misafiri. <laughs>
Yani hiç misafir olmaz değil mi?
Ay. Halam bize hiçbir şeye para ödettirmiyor ya. Neyse. Şu dondurmamı çekeyim, lafımı konuşacak lafımı da unuttum. İşte biz ne diyordum? Geldik, çok güzel kahvaltılar yaptık, pazarlara gittik ama ben video çekemedim. Şimdi akşam sahile giderken şöyle dondurmacıya geldik. Roma dondurmacıymış.
Enişten dondurmanı
Şu benim dondurmamı tutsana, ben uzaktan bir çekeyim.
Yaban versine.
Şöyle dondurma. Oo.
Enişten mi? Enişten mi? Enişten mi?
Yok. Yeğenimin kocası.
Ha, enişte.
<laughs>
Enişte demek.
Hayırlı işler abicim.
Sağ ol canım.
El sallayın. YouTube'a çıkacaksınız.
YouTube'a çıkacaksınız.
El sallayın YouTube. <laughs> Şöyle damat yerine koyalım. Arkadaşlar şu an kahvaltımızı yaptık, hazırlandık, denize gidiyoruz. Ama arabamıza tarçını da aldık, olmazsa olmaz. <laughs> Halamın köpeği varmış, kızı. Köpeği demeyeyim, kızıymış. Ama illa tarçın da gelecek. Tarçın da tarçın. Böyle akıllı köpek gördünüz mü? <laughs> Canım. Aferin. Woo!
Küçük. Oo. Denize karşılıklı Özbek pilavı yapıyoruz. Yusuf'un da uyudu kalktı. Tatil mi tatil? Sana güzel oluyor değil mi?
Dedim damadım dedim. Uykudan kalkamadı.
<laughs> Çok yordu Deniz herhalde. Bakın bakın içinde kırmızı acı biberlerle nasıl güzel kaynıyor pilav.
Bana Kazakistan'dan misafirler geliyor. Hep Rusça konuşuyor. Ama ben Rusça konuşuyorum.
Maşallah. Afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Yani hacılar. Serap teyzen, Serap teyzen. Serap teyzen diyorum. Oğlum kaç defa diyeceğim ya? Serap teyzen, Sibel teyzen değil.
Ha? Beğendin mi?
Gel ala gel gel gel. Gel ala gel. Gel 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 gel. Daha bir metre var.
Bugün de bu arabada gezdiriyor halam sağ olsun. Teşekkür ederiz. Allah isteyen herkese böyle arabalar nasip etsin inşallah. Değil mi Yusuf'um? İnşallah. Bize de. Oo, bakın bakın tam zamanında kamerayı açmışım. Çekil Yusuf. Bakın tam zamanında. Oh. Oo. Çok güzel be. Bugün de bu dondurmacıyı deniyoruz.
Yok, sağ olun. Feruza sos ister misiniz?
Yok. Teşekkürler.
Yine aynı şekilde.
Havale ne demek?
Evet.
Afiyet olsun.
Yok, teşekkür ederim.
Bugün buradan dondurma aldık ama buranınkini çok beğendim. Vallahi çok güzeldi. Şöyle yine ben video çekiyorum. Hep bekletiyorum bunları da.
Kalbinizden çıkarın. Abone olun.
Biz buraya gelirken otobüste Yusuf Google'dan yazdı, baktı. Şöyle rengarenk evler çıktı internette. Ben de dedim ki belki bakarız orayı da görürüz dedim. Şimdi karşımıza çıktı. Aha, benimkiler yine gitti. Arkadaşlar biz şöyle dondurmamızı yiyip geziyoruz.
Orada bir oyun yaptık.
Çok güzel. Çok beğendik. İyi ki gelmişiz. Allah'ıma çok şükür buraları da gördük. Ama halama da teşekkür ediyoruz. Bu kadar gezdiriyor. Sağ olsun. Kesesine bereket. Lütfen videomu beğenin. Kanalıma abone olun. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Bey demiş o getirdiğim mal ne?